Herkese merhaba. Tezgahımız boş halini daha önce göndermiştik. Biz ilk dokuma yaptık. Bu dokunmuş tezgah. Bu da dokuduğumuz modelimiz. Şöyle göstereyim. Bu ilk modelimizi dokuduk. Bu da dokumaya hazır tezgahımız. Tabi ipler olacak. Yani şöyle düşünün. Böyle. Bu şekil tezgahımız olacak. Yani dokuduk, başardık İlk ürünümüzü. Daha eksiklerimiz çok. Onları tamamlayacağız Allah'ın izniyle. Ondan sonra hepsi satışa hazır olacak.